Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. KuCoin, daha fazla Shiba Inu ticaret seçeneği ekliyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Hareket, yatırımcılara SHIB'de işlem yaparken çok çeşitli ticaret seçeneklerine erişim sağlamayı amaçlıyor. Seyşeller merkezli lider bir kripto para borsası olan KuCoin, platformunda Shiba Inu için daha fazla ticaret seçeneği sunuyor. Hareket, KuCoin'deki SHIB ticaret çiftlerinin sayısını spot ve vadeli işlemler piyasalarında 6'ya çıkarıyor ve yatırımcıların çok çeşitli ticaret alternatifleri arasından seçim yapmasına olanak tanıyor. Shiba Inu güncellemeleri sağlamaya adanmış, topluluk odaklı önde gelen bir Twitter hesabı olan ShibBPP, yakın tarihli bir tweet'teki gelişmeye dikkat çekti ve hareket için KuCoin ekibine şükranlarını dile getirdi. KuCoin'in Mayıs 2021'de Shiba Inu'yu resmi olarak listelediğini hatırlayın. KuCoin, basın tarihi itibariyle gelişme hakkında herhangi bir duyuru yayınlamadı. Ancak platformuna bakıldığında, tüm pazarlardaki SHIB işlem çiftlerinin 6'ya yükseldiği görülüyor. Spot piyasada kullanılabilen çiftler SHIB, USDT, SHIB, USDC, SHIB 2L, USDT, SHIB 2S, USDT ve SHIB Dog'dur. Vadeli işlemler piyasasında mevcut olan tek çift, 20 kata kadar kaldıraç oranıyla SHIB Perp USDT'dir. KuCoin'e göre SHIB 2L ve SHIB 2S belirteçleri, Shiba Inu'nun fiyat hareketleriyle doğrudan bağlantılı kaldıraçlı varlıklardır. SHIB 2L 2 kat uzun sürerken, vadeli işlemler ticareti yoluyla SHIB fiyat hareketi ve benzer bir mekanizma yoluyla varlığın fiyat hareketi SHIB 2S 2 kat kısa gider. SHIB'in KuCoin kullanıcıları arasındaki popülaritesi. Shiba Inu'nun KuCoin kullanıcıları arasında artan popülaritesi nedeniyle ticaret çiftlerinin büyütülmesi gerekli hale geldi. SHIB şu anda platformdaki Shiba Inu aramalarındaki artış nedeniyle KuCoin'in trend listesinde yalnızca Ethereum, ETH ve SingularityNet'in AGI altında 3. sırayı alıyor. Varlık ayrıca KuCoin sıcak listesinde ilk 6'da yer alıyor. KuCoin, platformunda en çok arananlar hakkında haftalık güncellemeler sağladığında, bu açıklamalar SHIB'nin geçen yıl Haziran'dan Eylül'e kadar her hafta trend listesinde ilk 10'daki yerini ısrarla koruduğunu ortaya çıkardı. SHIB'in KuCoin yatırımcıları arasındaki popülaritesi nedeniyle, borsanın 2 ay önce rezerv olarak 4.43 trilyon Shiba Inu tuttuğu bildirildi. Bu miktar, baskı tarihi itibariyle 4.55 trilyona yükseldi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.